Cici kuş küçük sarı bir muhabbet kuşuydu. Bir sabah pencere açıktı. Cici kuş cik cik dedi ve uçtu ama biraz sonra yolunu şaşırdı. Bir ağacın dalına kondu. Bu sırada sahipleri cici kuşu arıyordu. Cici kuş diye seslendiler. Parkta baktılar, sokakta baktılar, her yere baktılar. Cici kuş yukarıdan onları gördü ama sesi çok küçüktü. Ağaçta bekledi. Bir sincap geldi. Bir kelebek geçti. Sonra cici kuş uçtu. Uçarken aşağıya baktı. Bir anda gördü sahibi oradaydı. Sahibi yaşlı ton ton bir teyzeydi. Elinde bastonu vardı, gülümsüyordu. Cici kuş diye seslendi teyze. Cici kuş çok sevindi. Hemen aşağı uçtu, omzuna kondu. Teyze cici kuşu sevdi. Canım kuşum dedi. Cici kuş artık güvendeydi. Macerası bitmişti. Cici kuş mutlu utlu uyudu.